Merhaba arkadaşlar, Her Şey Burada T V kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere e, pencerelerimizi, P V C'lerimizi ya da e, P V C doğrama e, kapılarımız olur. E, bunları e, kışlık konuma getirerek e, nasıl ısıdan tasarruf edebiliriz onu anlatacağım arkadaşlar. E, arkadaşlar e, P V C'lerimizi kışlık konuma getirerek e, P V C kenarlarındaki e, contaların daha iyi sıkı olarak iki yüzey arasına yapışması sağlanıyor. Böylelikle hava giriş çıkışı minimum seviyeye indiğinden dolayı böylelikle doğal gazdan yani enerjiden de tasarruf etmiş oluyoruz arkadaşlar. Peki bu işlemi nasıl yapıyoruz? Bu işlem için özel bir anahtara ihtiyaç var mıdır? Arkadaşlar <clears throat> herkes görmüştür P V C'lerinde ya da işte P V C doğrama kapılarında şöyle bir kapıları tutturan bir sistem var arkadaşlar. Burada şu noktada bir nokta, şurada bir nokta görüyorsunuz arkadaşlar, minik bir nokta. Bu nokta dışarı bakıyorsa eğer pencerelerimiz ya da P V C doğrama kapı sistemlerimiz yazlık modda demektir. Yazlık modda olunca da arkadaşlar P V şeyler, contalar daha az, yani daha az birbirine yapışıyor ve böylelikle hava giriş çıkışı oluyor. Kışlık moda aldığımızda bunu bir alien anahtar dört numaralı alien anahtar yardımıyla bunu saat saatin ters yönde çevirerek, bak şu an çevireceğim arkadaşlar, geriye doğru çevirerek gördüğünüz gibi bu şeyin noktası değişti. Bunu kışlık moda alıyoruz ve böylelikle bu contalarımız daha sıkı şekilde tutuyor ve bütün şeyleri yapıyoruz. Hava giriş çıkışı azalıyor. Böylelikle de enerji tasarrufumuzu sağlamış oluyoruz. Şimdi tekrar bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi şeyin gördüğünüz gibi yer değişiyor arkadaşlar bir miktar. Bunu tüm kilit mekanizmalarının hepsine uyguluyoruz. Uyguladığımız zaman da e, e, contalar daha az hava geçiriyor ve böylelikle de enerji tasarrufunu sağlamış oluyoruz. E, bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimler butonunu açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, iyi günler.